Oğlum silah yok lan memlekette. Kanka bir dakika kanka. Vallahi palalar. O ne la? O ne oğlum? Umut sende o.
Ananı avradını Yavuz.
Sende. Çok iyisin.
Emre. Emre abi.
Ateş! Gerek kalmadı dur.
Bekle bekle vurma.
Ananı! La kamuflajlı varmış.
Öldüm oğlum.
Abi araba.
Ananı adam nerede? Ananı!
Burak abi duman.
Ya salsan onu. Sal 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 sal.
Sal sal.
Al lan. Açık arazide utanmıyorsunuz mu yatmaya? He?
Abi.
Selamun aleyküm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadan da CG 125 geçiyor. Van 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 van. Kesiciye falan sokuyor. Şekile bak. Allah bir günde şurada silah olsun. Arkadaşlar silah yok. Ben gruptan ayrıldım.
Bir kere de ölsün şu adam.
Ananı avradına pala zamanı. Oğlum silah yok lan memlekette. Kanka bir dakika kanka. Vallahi palalar. O ne la?
Evet, silah yok.
Çok açıktayım. Altta geldi, altta geldi, altta geldi.
Buradan geldi.
Umut sende o.
Ananı avradını Yavuz.
Sende. Çok iyisin. O ne oğlum? Ulan sana sıkarken.
Canım bir.
Herkesin ismini saydım lan.
<laughs> Yo ben kim bakıyor sana sıktım da.
La adama
Lan ya bir şey demeyeceğim ya.
Ne
Adam
Canım bir.
kurtardım seni ama.
bilmiyor. Aynen kanka çok kurtardım vallahi. <laughs> Sağ ol. <laughs> Cidden iyi kurtardım bu arada.
Kurtardım seni oğlum. Bitirirdi seni o mete.
Lan tut vallahi palalarıma. Tamam.
Gidiyorum lan.
adamın mermisi de bitmiyor.
Ağlama lan. <laughs> Oğlum.
Umut kanka sen de bir bayıl, boş boşuna can basma uğraş.
Bir dakika Umut. <laughs> Umut.
Vallahi abi ben de bayın ya.
<laughs> Vallahi bak. Gel bomba yoksa patlatayım kardeş.
<laughs> Bu ne?
Bak bütün her şeyi aldı bak. Elimde bir pano diyecektim ya.
Yok abi.
Lan. Lan sıkıyorlar.
Ya silah yok adam akıllı ya.
Bot savaş. Adamların lootuna bakar mısın? Kafayı sıyırırsın.
Yine adam var.
Adam var yanındaki evde.
Şimdi.
Ne? Bir dakika adam varmış. Ortalık karışır.
Birine.
Benim gittiğim binada neden habire adam sıkıyor? Bekle. Onun oğlum gir içeriye.
Abi gir.
İçeri gir içeri. Atladı mı lan bu? Ne?
Ananı.
Ya ta uzaktaki adam beni vurdu ya.
Abi merdivenin tam üstünde. Tam çatında. Senin oynayacağın oyuna başlayacağım şimdi ya.
Burak abi teksin bak, geçemiyorum.
Kerem sana gelin.
Bir dakika kanka.
Nerede oğlum bu?
Abi Emre abi alıyorum. Emre abi.
Yatın lan aşağı. İyi sinirlendim bu arada. Ama sakinim şu anda, sıkıntı yok.
Sakin ol abi.
Helal lan.
Bebek gibi oldum biliyor musun? Bak şu anda bebeğim ben. Şu anda 3 aylığım.
Burak abi.
Ney? Bir konuşturttum ya.
Sakinsin değil mi abi?
<clears throat> İyiyim yapayım, sıkıntı yok.
Yeter Burak abi, Burak abi.
Vallahi <laughs> yeter oğlum, ne adım ezberliyorum. Bir dur konuşayım. Bir benim bebeklikten bir anda geri 26 yaşına çıkarttı adam sinirden.
Oo.
8x falan ne var?
Tamam abi sakinsin değil mi? Rozhok'tan bir şey atmışlar.
<sighs> Oo, daha sakin olmak için oraya gidebiliriz.
Ya benim bu. Bu benim. Bu benim.
Nerede, neresi senin oğlum? Yalan konuşma.
Abi benim bu. Benim.
Çekin. Hayır ya, yalan konuşma.
Ya yok hiçbir şey işte. Nerede kitim mitim? Adamların lootu nerede abi ya?
Ben hiç kit almadım bak. İnanın bakın bir tane kitim vardı.
Bir tane kitim yok bu arada valla.
Bak şu anda izleyiciler de bak şu anda bu videoda izleyiciler de bunu diyecek.
Ya o.
Evet diyecek. Burak abinin bir tane kiti vardı. Onu da bastı.
Lootlar nerede Burak abi?
Öbür binanın altında güzel kardeşim benim canımın 4x4'ü.
Götürür müsün beni abi?
Gittiğin yere ben sensiz ne? Ezan okunuyor lan. Bak kardeşim bir tanesi şurada.
Burası. Burada ganimet buldum.
Buraya gel. Bir tane şurada var.
İşaretime bakın.
İtekleme beni.
Ya hiçbir şey yok. Kit mit hiçbir şey yok ki abi.
Oğlum yok yok bizde de yok. Güzel kardeşim anlamıyor musun?
Ya çaldınız abi. Bende 5 tane kit, 3 tane enerji bir şeyler vardı.
Oğlum kitlerin hiçbirini almadım.
Hasbinallah, hasbinallah.
8 tane sargım var sadece.
Oo. Emre abi unutmadım bu yaptığını. Sen bayılma. Sen ölme.
Oğlum Emre bir tek benim oyunculuğuma bayılıyor. Doğru mu Emre?
Ben bir şey yapmadım. Ay bayılıyorum.
Vallahi uçaktan gelirken lootunu kitlesin.
Ay bayılıyorum ne la? Ay demeyeydin iyiydi biliyorsun değil mi? 4 attım. 3 attım. 8 attım. TT bıraktım.
Araç nerede?
Ne yapıyorsun?
Estetik burnum ya.
Gel. Nerede abi?
Açıkta koşanı yerler. Emre abinin lootuna git bakayım. Burak abi.
Nerede abi?
Oha lan.
Sana smoke attım.
Lan canı yok, canı yok şunun. Bir tane de açıkta var.
Gel Burak abi de.
Açıkta var. Alın onu. Canı yok oyna.
Canım yok. Dur dur dur.
Canı yok. Geliyor.
Düşman konumu bulundu.
Benim de canım yok. Adam sende.
Al onu. Yapıştır. Bomba attı bir de ya. Ya bir de bomba bana geldi ya.
<laughs>
Ben de arayı değiştirip geliyorum.
Abi şu M249'dan beni kurtarır mısınız?
Tommy atayım. Full.
O adamların lootuna ne varmış? Embesillerin.
ZQMP falan var.
CQMP.
İşaretime bakın.
MCX var.
MCX alacağım. Aldım bile.
Kırmızı fişek atmışlar. NW.
Hemen gidelim hemen. Oy, HS'ydi bu arada.
Aynen kafam yarım şu an.
Aynen kanka. Utanmıyorum yalan söyleyeyim. <laughs>
Umut şu arabayı koysan.
Oğlum onu oradan nasıl alacağız lan?
Abi bir şeyler deneyeceğiz şimdi. Bir tane kalkan söyleyeceğim. Ondan sonra kalkanı tepesinin üstüne atacağız. Ondan sonra tepesinden buraya çıkacağız.
İşaretime bakın.
Umut sen getir arabayı.
Kerem çeksene abim oradan.
Oğlum bilmem.
Abi PUBG Mobile.
Oradan çekil be abim. Oğlum patlamaz patlamaz öyle.
Umut gaz yok muydu?
Deli.
Oğlum bomba.
Ve PUBG Mobile.
Kim attı o bombayı?
Dur dur gel bak abi. Bekle abi.
Gel abi.
Gel Yunus.
O ne oğlum?
Yine bir iade etmek için geldim.
Bir dakika gelsene bu tarafa. Aa jip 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 olur. Oradan gelmez kardeşim. Umut'un da ruhani sorunları var. Dur be abim böyle. Tamam. Bak şimdi bak.
Ya Emre abi.
Gördün. Bebekler gibi. Bak şimdi iyi seyret. İyi seyret. Hop.
Emre ya ben gidiyorum Emre abi.
Oy bebekler gibi. Ananı aşağı düştüm geri. Sıkıntı yok, geri tuttum. Atlama.
Ya abi dur.
<laughs> Ya. İnşallah tutamaz.
Aa tutamadım.
Amin. Hop.
<laughs> Hayır ya.
Haydi bakayım.
Ya abi çağır.
İşinize bakın.
Bırak abi çık.
Ay tamam gidemedim.
Ben bir şey...
Ya Emre abi sen gitsene oradan denesene ya. Adam geliyor beni buzluyor sonra beni gene yanıma geliyor.
<laughs> Hem buraya bırak abi dur ya. Bak abi yaverin. Abi yaverin.
Kerem atla. Tamam ben drop alayım. <laughs> Oy MG3.
Ya o.
Hadi lan oradan.
Lan nasıl tutulmadı?
<laughs> Hadi lan oradan. Gidin lan buradan. <laughs> Şunlara bak şunlara. Yazık lan size. Yazık lan. Atla bakayım.
Ya abi kendi paramla kırmızı çağırdım abi ya.
Hayırdır oğlum, bize mi iş koyuyorsun ha? Bize mi iş koyuyorsun?
Ya Emre abi.
Lan.
<laughs>
Boom. C E dur şu MG alayım.
Kitim yok şimdi.
MG var. Geldi bak geldi. İn aşağı. <laughs> Ulan Emre diyorum.
Emre abi öldü.
Emre ortalığı karıştırdı.
Emre abi arkadan çıkıyorum sen.
Adam biri de geldi bize şey yaptı.
Emre abi arkadan çıkıyorum sen.
Ya şunu yapmak ne kadar zor olabilir?
Umut dediğimi yaptın, helal olsun.
Ready. Lan.
Bot mu sıktı?
Adam var oğlum sanki.
O nasıl bot lan?
Adam var, adam var.
Gerçek adam var aynen. Gördüm adamı.
Abi ben sağdan çıkıyorum zıplamaya.
HS'si body'si var. Oynadım. Bir arabayla yukarı oynasın. Oo, alan dışı kaldık. Bekle Umut.
Oo bunlar kalabalık bunlar.
Araç yok. Burak abi arkandayız.
Bekle Umut. Bekle Umut.
Bekliyorum, bekliyorum, sıkıntı yok.
Bekleyin, oynadım.
Abi sağda
Bekliyorum.
biri sıkıyor.
Ölmüş bu.
Sağda başka biri sıkıyor. Ta önüme düştü adam. Miniyle bir yerden adam sıkıyor. Şurada bir yerde herhalde bilmiyorum.
İşaretime bakın.
Nasıl?
Tepenin arkası.
Emre abi gel.
Abi nasıl bir sıkmadır o ya?
Ben görüyorum şu an şurada.
Arabayı pert etti lan.
O değil de canımız hiç yok.
Bir bomba daha istiyorsan.
Bir fight'a yok oluruz.
Orada aynı yerde. Hala aynı yerde.
Arabayla oynasanıza.
Bekle cam basacağım, oynama.
Arabayla oyna.
Oyna.
Öl lan.
Ya da.
Dönüp sıksa var ya yok olurduk biliyor musun? Canım hiç yoktu. Ama ölmedi. Bize ne kaldı? O iyi. Güzel. Münasip. La kompu kim çaldı?
Ben bir şey çalmadım.
Lan ayak üstüne kompu da götürdünüz lan.
Ha, solda araba gidiyor.
İşaretime bakın. Konumu bulundu.
Yine biz bir drop'a gidiyorduk, tamam mı?
Abi buradan da hızlı git.
Ve bir araba çıktı. Ateş! Gerek kalmadı, dur.
Bekle bekle vurma vurma vurma.
Ananı!
Emre.
La kamuflajlı varmış.
Öldüm oğlum la.
Emre ne yapıyorsun kanka?
Arkadaş gene olan bana oldu ya.
Sen...
Arabanın içinde oturuyorum, hiçbir şey yapmıyorum ya.
<laughs>
Ben sıkmıyorum lan size.
Bir şey söyleyeceğim. Burada ben hiç kill alamadım mı?
Alamadın abi.
Yok abi Emre abi burada işte o senin önündekine.
Ben hiçbir şey yapmıyorum oğlum. Herkes bana sıkıyor. Yeter ya.
Bu tepenin ardında fişekler vardı.
Önümüz de burada herhalde.
Evet hemen burada.
Burada değil lan. Anan o ne la?
Solda fişekler de.
Ha, şey.
Sağ aşağıdaki evde de adam olabilir. Solda. Sol araç.
Bir dakika.
Önümüzde.
Duydum.
Dur bakayım.
Yerimiz hiç değil, ateş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Emre abi kafamdan hiçbir şey göremedim abi.
Yok oldu araba. Yok.
Bekle bende AMR var yani.
O nasıl internet?
Ya. Bununla uğraş. Abi arabayı
Ananı adam nerede? Ananı.
<laughs> Burak abi dumanların içinden çıktı. <laughs>
Allah aşkına ne yaşadım ben orada? Ben bu klibi izleyeceğim. Adam arabanın içine girdi, geri çıktı. Sola döndüm, geri sağa döndüm.
Ya ben arabayla AMR'ye vurdum ya abi arabaya. <laughs> Bir baktım Burak abi araba patlıyor, dumanların içinden Burak abi geliyor.
Adam var aşağıdaki evde.
Aşağı orada mı? Hemen.
Bak çıkıyor tepede.
Beyaz dumanlı prens.
He gördüm.
Şurada solda taşta.
Body'si var. Arabayı getirin. Ready.
Bot abi bot. Bot bot. Bak şurada gözüküyor.
Beyaz dumanlı prens. Hadi ya hadi.
Adam koşuyor.
Gördüm bot.
Adam bu arada.
Gerçek adam.
Yok yok adam adam.
Gerçek adam.
Ya salsan onu. Sal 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 sal.
Sat sat.
Al lan.
<laughs>
Açık arazide utanmıyorsunuz mu yatmaya? He? Mobil PUBG mi lan burası?
Umut arabaya ne sıkıyorsun ya?
Ben mi sıktım abi?
Yalan konuşma, sen sıktın ya. Ben niye mermi yedim? Ha pis fakir sıkma lan arabayı.
Araç araç sağda.
Gördüm. Arabanın canı yok. Arabanın canı yok.
Vurdum biraz. Sen de Burak abi biraz vurdum.
<laughs> Emre abi ne yapıyorsun?
Bekle. Canım yok ama oynayacağım.
Şurada durma sen aç.
Lan bu psikopat mı bu?
Arabaya bindi, arabaya bindi. Ne yapıyorsun lan sen?
Hop şey sıkıyor.
Aa, adam
Tamam geçin abi.
Şeyden sıkıyorlar.
SF geç. Ölmek istemiyorum. Ölmedim. Kanete zamanı mı? Kanete zamanı mı? Nerede adam? Ha, gördüm.
görmüyorum abi.
Body'si var.
Aa kafam.
O adam bir tane body nasıl kaçıyor abi, gördün mü?
Emre kafana sahip çık kanka. Gördüm. Şey Emre kafana sahip çık ha. Yedek parçası yok kafanın.
Aa.
Bunda AMR var, almak isteyen alsın.
AMR mi? Kaç tane mermisi var?
Abi bug'a girmiş 10 tane işte.
Oha.
Herkes alabiliyor.
Bir dakika. Ben ona şöyle yapacağım. Dur. Aldım.
Arabama sıkmayın lan.
Oğlum senin benim mi var lan?
Ben sizin arabanıza sıkıyorum mu lan?
Nerede adam? Göreniniz var mı? Oğlum.
Ya niye yapaysın ki yani? Yok niye yapaysın?
Ha, Emre abi patladı. Umut koy. Emre abi sen de kalkmak için azıcık gayret edersen çok seviniriz ya.
Etmem abi, niye gayret
Abi adam göreniniz var mı? Ben mi görmüyorum?
Abi arkadan bir yerden adam sıktı.
Tepeden sıkıyorlardı bize.
Aldım onu, aldım. Günaydın arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize.
He.
He.
Abi aldın desene. <laughs> Burada cebelleşiyoruz biz Emre abi kurtaracağız diye.
Umut şu kulübeye essin arabayla.
Düşman konumu bulundu.
Kulübede yok adam.
Yo oraya essin abi de oraya geçerler meşerlerse.
Adam şu evin arkasında da görüntü vermiyor.
İşaretime bakın.
Ben alsanız ya. Biz niye uğraşıyoruz? Ben alsanız ha. Dur bir dakika. Sür.
Aa solda bir şey var.
Çok yakındı bu arada. Yat lan Ayşe. 4 tane mermim var. Kaç? 2 kişi var. Ben ama orada bir gördüm ha.
Ben bir bakayım yanından geçeyim. Aa bu araç da çıktı.
Ananı.
Abi tekerle sıkabilir miyim diyeceğim de patlar şimdi AMR ile.
Görüşümde değil.
Ya abi anlamıyorum ben <laughs> ya.
Bu çocuk her zaman bunu yapıyor.
Aras'a giderken niye sıkmadın Kerem?
Oğlum Burak abi vuracak diye.
Abi kulübenin arkasındaydı en son. İçine arkasına her yerine bomba at. Kerem Burak abiyle oyna.
İçindeydi Burak abi en son.
Uzaktan arabasını falan patlatırım onu.
Gel abi bomba atayım sana. Burak abi al bunları. Bak.
Sistem göremiyorum ki.
Arkasında. Kulübenin arkasında.
Biliyorum biliyorum.
Bomba vereyim mi abi istiyorsan?
Kanka o kalkan seni kurtarmaz yine sen bilirsin. Beni de kurtarmıyor ve sen öldün. Easy win, easy life. Ölürken win aldım.
<laughs> Ölürken win aldım.
Ricardo Corey.
Yetişkin bir bluecin intikamını almadan ölmez.
Evet. İlk
<laughs>
başlığı ölürken win aldım.
Beni kaldırır mısınız? Beni kaldırır mısınız? Böyle kaldır demedim ama neyse. Sağlık olsun.
Abi öyle kaldıramıyoruz ya. <laughs> Onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs>